Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Tarım Kredi Kooperatif Market aktüel ürün kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, on dokuz Şubat'a kadar geçerli ev ve mutfak gereçleri. Kılıçlar Vizyon yirmi dört parça çatal kaşık bıçak seti var, bin doksan dokuz lira. Emaye çaydanlık takımı çeşitleri olacak, farklı renkleri var, beş yüz doksan dokuz lira. Sarex'ten de dikey elektrikli süpürgeler var, kablolu, bin doksan dokuz lira. Silikon kalpli kek kalıp seti olacak, sekiz parça ürün doksan beş lira. Kılıçlar Vizyon'dan yemek çatalı, yemek kaşığı çeşitleri üçlü yüz yirmi lira. Emaye Silver saklama kabı seti olacak, üçlü seçenekler, yine farklı renkleri var, dört yüz lira. Gezer markasından kadın ve erkekler için kürklü terlik çeşitleri yüz otuz lira. İki çekmeceli ahşap kutu ya da ahşap dekoratif duvar rafı seçeneklerin her biri iki yüz on dokuz lira. Ofis Pazar'dan çekmeceli ekmeklik dolap var. doksan dokuz santime otuz dokuz santim ölçüsü var. bin dört yüz kırk dokuz lira. Kılıçlar Vizyon'dan yemek bıçağı üçlü olarak satılacak yüz elli dokuz lira. Üçlü çay kaşık da var elli dokuz lira. Sarex Coffee Türk kahvesi makinesi dört altı fincan kapasiteli bin doksan dokuz lira. Akdeniz Bella serisinden çelik omlet sahan seti var kapaklı on dört on altı on sekiz santim üç tane çelik sahan bin yüz doksan dokuz lira. Akdeniz Queen serisinden çelik tencere seti var cam kapaklı dört tane tencere dört bin sekiz yüz lira. Zigzag kitaplıkta Tarım Kredi Market'te olacak bu hafta yedi yüz seksen dokuz lira. Ahşap çerçeve çeşitleri de olacak, seçenekler yüz kırk dokuz lira. Ofis Pazar'dan makyaj masası aynalı ürün bin yedi yüz doksan beş lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Yine Sarex Mega Power serisinden filtreli elektrikli süpürgeler var. sekiz yüz doksan watt gücünde. Fiyatı iki bin altı yüz lira. Stor kapaklı dolap var. kırk dokuz santim altmış santim ölçüsü. Fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Ofis Pazar'dan üç katlı modern ayakkabılıklar olacak bin altı yüz lira. Ahşap kalemlik çeşitleri yüz seksen dokuz lira. Akdeniz Bella'dan midi çelik güveç tencere seti on dört on altı on sekiz santim üç tane çelik tencere bin üç yüz lira.
Akdeniz Platinyum çelik tencere seti de olacak dokuz parça çaydanlık da içinde beş bin iki yüz lira. Sarex Elite çubuk blender bin yedi yüz watt gücünde yedi yüz otuz dokuz lira. Sarex Stella serisinden de saç kurutma makinesi yedi yüz on dokuz lira. Sarex Soleil buharlı ütüler var, farklı renk seçenekleri var, dokuz yüz kırk dokuz lira. Hometech'ten elektrikli duvar tipi yatay ısıtıcı sekiz yüz lira. İki kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap olacak yüz yetmiş beş santime altmış santim ölçüsü, fiyatı da iki bin dört yüz lira. Mipo M kırk altı Plus cep telefonu altı bin beş yüz lira. Yine Ofis Bazar'dan sekiz bölmeli iki kapaklı dolap bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Hometech'ten elektrikli dikey ısıtıcılar iki yıl garantili bin dört yüz lira. Çocuklar için masa sandalye takımı var. Görseldeki ürün bin doksan dokuz lira. Evet arkadaşlar, Tarım Kredi Kooperatif Market aktüel ürünler bu şekilde. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.